Arkadaşlar keçemize bakalım neler yapacağız. Tabii ki de çanta. Biz tasarımını kullandık. Hadi başlayalım. Arkadaşlar bugün sizlerle çok güzel bir etkinlik yapacağız. Çanta tabii ki de. Bakın keçemizin üstüne isterseniz resim çizebilirsiniz. Bu sapı tutma yeri. Bu böyle kenarı olacak. Bu da iğnemiz, ipimiz, yapışkanımız ve tabii ki de çiçeğimiz. Bunu hazır olarak aldık. İsterseniz siz kendiniz büyüklerden yardım alıp kesip yapabilirsiniz. Açıyoruz şimdi ipimizi. Arkadaşlar biz böyle yapmaya devam ediyoruz. Şimdi geriden devam edeceğiz. Size sonunu göstereceğim. Arkadaşlar bu tarafını bitirdik. Şimdi bu tarafına geçeceğiz. Sonra da böyle olacak. Arkadaşlar biz sapına geçtik. Arkadaşlar gösteriyorum. Biz bitirdik. Şimdi yapıştırıyoruz. Şimdi çantamız hazır. Çok güzel. Yapın. Biz de çok eğlendik. Görüşürüz. Mutlu kalın.